Bak ben şu gereksiz fenomenleri izlemeyin, takip etmeyin deyince bana kızıyorlar ama lütfen benim sosyal medya hesabıma girin, orada var. Bir tane şarkıcı mıdır nedir, adı Mef midir nedir, bir video çekiyor. Sonra tabii tepkileri alınca R yapıp hemen U dönüşü yapıp videoyu siliyor ama tabii video alınıyor. Diyor ki bak diyor ben de insanım diyor. Eğer diyor şimdi diyor yani çok özür dilerim affedersiniz diyor. Ben diyor bir kıza tecavüz etsem benim yanımda duracak insanlar var diyor. Bu kendini bilmezler. İşte kimden alıyor bu saçma ve iğrenç özgüveni? Kimden? İşte onu takip edenlerden. Kendini takip eden kitleyi arkasına alıp kalkıp bu lafı edebilecek kadar gözleri ve bilinçaltıları kirlenmiş durumda. Her ne kadar videoyu silmiş olsa da o videoyu çekebilmek, o sözleri söyleyebilmek ve onları yayınlayıp tamam mı sonra silse de şu kafada bir insan olabilmek. Niye diyorum çocuklarınızı takip edin? Çocuklarınız kimlere hayran? Çünkü bu nasıldır? Yıllardır söylüyoruz. Bunu uzmanlar da söylüyor. Bir ünlüye <coughs> veya tanınmış birine kardeşim bunlar hayransa onların yapmış olduğu çirkinlikleri de kendi kafalarında normalleştiriyorlar. Çünkü bakın bu bir uç örnek gibi gözükse de siz bunun bir gence, bir cahile, yani yaş cahilliği dediğimiz bir şey var. on altı on yedi yaşındakine bir fikir vermeyeceğini söyleyebilir misiniz? Hangi uzman bunu söyleyebilir? Ama işte bu fenomenlik adı altında arkasına bir kitleyi alıp o benim bütün eleştirdiğim işte o Dilan Polatlar, o Şulemsiler, şunlar bunlar, bunlar da arkalarına aldıkları kitlelerle topluma faydalı hiçbir şey vermeden kendileri nemalanıyorlar ama topluma hiçbir değer katmıyorlar. Veya çok bir değer katmıyorlar. Şimdi bakıyorsunuz iş nereden geliyor? Biz işte diğer fenomenleri, kapalısı açığı, biraz önce adını saydıklarımı ve tümünü diğerlerini, onlar kendi hayatlarını yaşıyorlar, onlar para kazanıyorlar, onlar farklı yönde insanlara, genç kızlara, genç erkeklere zarar veriyorlar. Ama hep diyorum ya bu kulaktan kulağa oyunu gibi değerli dostlar. İşte bir tane kendini bilmez de çıkıp bütün Türkiye'ye karşı ben de insanım bak işte ben bir kıza tecavüz etsem de yanımda duracak kitle maalesef bulur mu? Bak çok ciddiyim, bulur. Çünkü her şeyi normalleştirdiler. Çıplaklığı normalleştirdiler, çirkefliği normalleştirdiler. Kalkıp bu da arkasındaki altı yüz binde takipçisi var. Baktım yani. altı yüz bin takipçisinin içinde de emin olun öyle iğrenç bir aşağılık eylem yapsa yanında duracak insan yok diyemezsin. Oradan da cahili cühelası çıkar. Sen bu eylemi yapsan, sen veya başkası, yanında kim duruyorsa hepiniz dünyanın en aşağılık insanı olursunuz ya yaptığınız zaman.